Boşanmalar sıklaştı ki.
Çok. Çok normal oldu artık.
Hepsine diyorum ki ne olur gözünüzü seveyim uzlaşarak ayrılın. Anlaşarak ayrılın.
Evet ya, çok ayıp bir şey o kadar zaman beraber olduktan sonra o didişmek falan.
Tabii ya.
Evet.
Neyse. Ee, öteki skeçe geçelim mi? Erkekler neden evde dağınık?
Evet, geçelim. <laughs> Tamam. Şimdi e, ergenlikte de yine başlıyor erkeğin tavırları. Ne yapıyor? Her şeyi dağıtır değil mi erkekler? Anneler bilir. Erkek evlat, evladı olanlar. Hatta
Erkekler bir şey soracağım, pardon sen tam başlamadan önce. Niye klozetin kapağını kaldırmazlar?
erkekler sonuç odaklı, sürece bakmaz. Pislendi mi pislenmedi mi?
Hayır, kaldırıyorlar da sonra niye
İşini yapıp bitirir.
Ha indirmiyorlar.
tekrar yerine koymuyorlar? Ha?
Hayır, bazen kaldırmıyorlar da sonra indirmiyorlar.
Şimdi erkek şöyle gidiyor tuvalete. Tuvaletimi yapacağım. Yapıyor sadece. Kadın şöyle gidiyor tuvalete. Tuvaletim geldi. Temiz mi? Bakayım. Ha, şunu kaldırmam lazım. Benden önce kim oturdu? Benim süreçle ilgisi unutuyor bazen. Kapatıyor, temizliyor. Gidiyor başka. Ah, tuvaletim vardı benim diyor kadın. Bunu da yapıyor kadın. Erkek öyle değil. Sonuç odaklı.
Hmm.
Şimdi erkekler hedef ve sonuca odaklı ya. Kazanma dürtüsünü yaratın bir erkeğe, peşinizden koşar. Ergenlikte ne yapıyor? Evde bir sürü yastıkları, hatta çıkardığı çorapları futbol topu yapıp vurmaz mı? Atar. Ve sinirlenir, aksilenir yapamadığı için. Çünkü hemen anında hedef yaratıyor. Şimdi ben size bunu oynamak istiyorum. Bunu kadınlar yapar mı? Bir kadın çorabını çıkartıp ondan sonra şey yapar mı? Yani oradan fırlatır mı?
Sonra oynar mı?
Ya da şey yapar mı? Olmaz değil mi? Şimdi bak, erkek şöyle geliyor eve, on dört on beş yaşında geliyor. Eve geliyor, oturmuş. Bir bakıyor orada bir tane saksı var. Saksı adamın kafasına görsel ya, basket potası ya da futbol kalesi oluyor.
Ay çıkardı.
Böyle yapıyor bak. Hedefe kilitlendi. Burada dünya kopsun umurunda değil. Ve yayılır, toplamaz. Toplamaz. Olur öyle. Bunu kadın yapar mı?
Yapma.
Kadın yapar mı? Abi ben düşündüm bir kadın bunu nasıl yapar diye. Yapan var ama nasıl yapıyor biliyor musun? Böyle yapıyor. Benim neyim eksik ondan? Abi ben ben de yapacağım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Aa bu zamanda vallahi bile toplamını yapmıyorum da. Bak hedef ne? Oraya topu atmak.
Ay inanmıyorum sana ya. Çorabama.
Ay alem bu ya. Oh my God.
Şimdi kadın süreç odaklı, tamam mı? Uzanır şunu yapar. Ay adam gelmiş be. Aa vallahi billahi. Bu çoraptan bir daha almayacağım. Bak sen her yerden attı. Her yerden attı. Allah kahretsin ya. Ve şöyle çıkarır, pardon. Bak süreç odaklı ya.
Sonra ne yapacağını unut. Ay ne yapacaktı? Aa. Ay atsam ben toplayacağım. Atmasam içimde patlayacak. Koy ver gitsin. Buraya geldim.
Ay, bu kadar hazırlıklı geldiğine inanamıyorum.
Geliyorum yanınıza. <laughs> Senin için hazırlandım bu kadar.
Çorap, morap, her şey.
Gerçekten senin için hazırlandım.
Çok şekersin ya.
Acaba şu olabilir mi? Şimdi aşkımın yaptığı şeyden sonra acaba bu erkekleri öyle kabul etmek mi lazım? Hiç büyümeyen çocuklar.
Ya erkekleri de kadınları da aynı şekilde yani.
Ama bak kadın bunu yapmıyor. Ama onu alıyor, atıyor ve gerçekten bunların örneklerini çok görmüşüzdür. Hani erkek dediğin şey e, kaç yaşına gelirse ve hangi konuma gelirse gelsin. Böyle ben biraz önce zaten e, V T R'de de görmüşsünüzdür. Hani şu anda da aynı şeyi yaşıyorum. Öyle kabul ettiğin zaman da çok şeker oluyor. Yani öyle bir çocuk tarafı var ki erkeklerin. Ne kadar güçlü bir erkek olursa olsun, ne kadar iyi bir iş adamı olursa olsun. O içinde aslında yedi yaş.
Evet.
O yedi yaşta mı kalıyor?
Ona göre davranmak lazım.
Nerede, kaç yaşta kalıyor?
Ve kızmamak lazım belki de.
Yani yedi yaş ergenliğe kadar olan dönemde kaldığı kesin. Evet.
Evet.
Çünkü bir kadınla başlıyor yolculuğa anne. Anne ona erkek olduğunu değil hep çocuk olduğunu hissettiriyor çünkü. Bu çok önemli.
Ha.
Yani ona bir çocukmuş gibi arkasını toplayacağım ben senin arkanı. Yanındayım, sen önemlisin mesajını veriyor. Ergenlikten sonra da e, erkeksin mesajını alıyor doğadan. O yüzden o dediğin gibi o sıfır, o ergenlik arası yaş kaç?
Değil mi?
on iki on üç. O yaştaki hali en masum halidir.
Evet.
En zararsız halidir.
Evet, çok şeker oluyor. Öyle gördüğün zaman çok şekerler.
İşte görebilmek.
Öyle görün.
<laughs>
O işte bu da bir bakış açısı.
Evet.
Evet. Bak Başak Sayan gelecek birazdan. O demiş ki onu sana soracaktım. Hatta o geldiğinde tekrar sorarım aşkın. Bir, bir kadının sahip olması gereken en önemli şey kendisini kadın gibi hissettirecek bir erkeğe sahip olmasıdır.
Evet.
Doğru. Çok önemli.
Çok çok önemli.
Bu mu önemli?
Çok önemli.
Ee, yani benzetmeye çalışmamak dedik ya, yanındaki kadının kadın olduğunu, onun özelliklerini bileceksin. Naiftir, duygusaldır, hassastır, kırılgandır, sahiplenilmek ister.
Doğru.
Eğer bir kadın yanında kocasını ya da sevgilisini hissetmiyorsa mutsuz olur.
Hmm.
Yani çünkü kadınlarda şu vardır. Erkek gerçekten erkek gibi, koca gibi, eş gibi duruyorsa kadın dişileşmeye başlıyor.
Doğru. Bravo.
Daha dişi, daha feminen oluyor. Bunu hissettirecek adamdır zaten.
Aynen.
Yani.
Evet, onun erkekliğini hissettirirse, erkekliğini hissettirirse sen kendini daha dişi olarak hissediyorsun değil mi?
Tabii tabii. O çok testosteron salgıladığında sana karşı sen östrojen vermeye başlıyorsun. Ama o sana testosteron salgılamadığında, başka bir yere salgıladığında sen kendi hormonlarını da bastırıyorsun bu sefer.
Niye ben sana kadın olayım ki diyor bu sefer. Niye ben sana hassas, hoşgörülü, merhametli olayım ki?
Bunların hepsini alt bilinç yapıyor değil mi?
Alt bilinç yapıyor.
Sen bu mantığınla falan yap, yapmıyorsun bunları yani.
Evet. Evet.
Bunlar içgüdüsel olaraktan bir anda vücut onu yapıyor,
Aynen.
Yapıyor.
üretiyor, üretmiyor, durduruyor, durdurmuyor.
Ona göre, duygularına göre hareket ediyor.
Duygulara göre hareket ediyor. Bir anda libido sıfır, bir anda yüksek tavan falan yani.
Aynen.
Öyle çok enteresan bir şey yani.
Enteresan, evet. Şimdi bunu bilmek lazım galiba ya. Ben neden böyle hissediyorum, neden böyle düşünüyorum? Eşim, partnerim, karım, kocam neden böyle?
Senin mesela senin ilişkilerinde ne oluyor şimdi? Hani bu kadar çok bilmek de fena değil mi Pınar?
Evet. Evet ama kendi de söylüyor yani bunun formülü yok, ne kadar bilirsen bil.
Yok, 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 yok. Ama ben orada şey yapıyorum ya Sabah.
Hala böyle bir keşfedilecek bir durum var.
Ee, ben orada uzman gibi bakmamaya çalışıyorum. Yıllar önce yaşadım bunu. Aha bunu bundan yaptı, bu bunlar sürekli böyleydim. Sıkılıp gidiyordu, sıkılıp gidiyordu.
Paranoyak olursun aynen.
Sonra şey olmaya başladı. Hayır, burada ben sadece aşkımım. Hı. Aşkım bitti. En erkeksi halimle, en yaramaz, en şey odun halimle <laughs> durmaya
Evet.
Evet işte o anını yaşıyorsun.
çalışıyorum. Anda kalmak zaten.
Anda kalmak aynen
Anda kalmak
Çok fazla da
ya.
çok önemli.
didiklememek lazım her şeyi.
Evet.
Hiç diklememek lazım.
Biraz akışına bırakmakta da fayda var.
Aynen tamamen akışında yani.
Hı.
Ee, bir ilişki bitince bir erkeğin yeniden dönüp dönmeyeceğini nasıl anlarız?
Bir ilişki bitince bir erkeğin dönüp dönmeyeceğini... Ha, şimdi buradaki bunu soran kişi bekleyen kişi demek ki. <laughs> Tamam mı? Yani bekliyor. Sen beklemeye devam ettikçe gelmeyecek. Sen onu unuttuktan sonra ortaya çıkacak.
Acı ama gerçek.
Gerçekten öyle.
Evet.
Sen onu unuttun. Ona karşı nötrleştiğinde o aktifleşip yanına gelmeye başlayacak.
Evet.
Gelmek istiyorsa eğer. Bir şeyi çok istediğinizde olmaz. Bir şeyi çok istersiniz. Onun için eylem üretirsiniz. İstemeyi bıraktığınızda güçlüsünüz demektir. Ve o zaman dönmeye başlar.
Evet genelde beklemeyi bırakınca oluyor.
Evet.
Evet. Bu her ama somut soyut her şey için geçerli olan bir şey. Çünkü sen itiyorsun.
Bana çok eski bir aşkım geçenlerde aşkını itiraf etti mesela.
Doğru. Aa, çok iyi. Vay.
Hiç ilginç değil artık. <laughs>
Ha, ben hani genelde bildiğim için şimdi benim kafamda tabii başka şeyler dönüyor.
O o zamandı yani. Ha başka şeyler evet. Evet ilginç bir şekilde yani sonradan.
Sana karşı nötrleşmiş artık. O yüzden daha rahat söyleyebiliyor demek ki bunu.
Ha ya da o ya da bak bu da bir bakış açısı artık nötr olunca.
Evet, evet. Evet.
Neyse yani bir iş işten geçtikten sonra işte o şeyi kesince o enerji enerji akışını kesince daha iyi oluyor.
Ya çok fazla üstüne düşmemek lazım.
Daha iyi oluyor çünkü daha güçlü duruyorsun onun karşısında.
Evet ve kadınların biraz daha sağlam durması lazım.
Sağlam durması gerekiyor.
Yani kadının e, erkeği e, itmemesi gerekiyor.
Evet. Ya
Eğer çok üstüne düşerse itiyor bence.
itiyor. Yani erkeğe sensiz yaşayamam mesajı vermeyin.
Aynen.
Gerçekten sensiz yaşar söyleyeyim. Seninle yaşayabilirim ama sensiz de. Bunu bir verin, o, o, o kapında köle olur. Ama ne zaman geleceksin, nerede kaldın yaptıkça evet. Yavaş yavaş uzaklaşır. Bu aşık olduğun adam da olsa.
Onsuz yaşayamam dediğiniz kim varsa onsuz yaşıyorsunuz. Dikkat edin buna. Bağımlı olmayın.
Doğru söylüyorsun.
Doğru. Çok doğru.
Şey de bak, bak ne kadar bilgilendirici programlar oluyor böyle sohbetlerin arasında. Geçen gün ne gün pazartesi günü de Gizem vardı.
Ben bayılıyorum böyle sohbet.
Gizem Özdilli vardı.
Hı.
Onunla gene aynı şeyleri konuşuyorduk, Seda Diker falan filan. Orada Gizem dedi ki mesela kendisine o aşk acılarını teselli etmek için hep kendisine şu cümleyi söylemiş. Sen yokken de ben vardım.
Evet.
Mis, doğru.
Kesinlikle.
Hı.
Bunu tekrarlayıp alışacaksın bu cümleye.
O tekrar ya sen yokken de vardım, yoksun ve hala varım. E tamam, ben varsam demek ki sen varsın, o zaman gidiniz.
Kesinlikle.
<laughs> Geçiniz diye. Şimdi öteki...
Benim bir albümün ismi Asıl Olan Ben.
Ha.
Aa, çok öz
Ne, ne dedi?
Asıl Olan Ben.
Asıl. Aa, senin öyle bir şarkın yok
olan ben.
Benim bir albüm, yani bundan iki önceki albümün ismi Asıl Olan Ben.
muydu? Albümün vardı. Ha doğru.
Ee, çünkü yaşadığı şeylerle insan anlıyor ki aslında en güzel şeyi sen kendi içinde buluyorsun. En güzel gücü. Asıl olan biziz. Ama en güzeli, daha da güzeli, ilk önce bunu idrak edeceksin bir kere. Asıl olan sensin. Sen güçlü olduğun sürece her şey güzel.
Evet.
Doğru.
Sonra asıl olan biz dedirtecek bir hayat arkadaşı da gelirse işte tadından da yenmeyecek bir durum oluyor maşallah.
Maşallah aynen. Bu arada Pınar'ın yeni albümünü alman lazım ya da çıkışta sana veririz.
Alacağım.
Gerçekten yetmişlerin en güzel şarkıları falan.
Ay evet, çok güzel oldu.
Müthiş, müthiş. Tam yol
Alacağım hemen.
Evet,
albümü yani.
<laughs> Aa, yol albümü.
yol albümü, başucu albümü,
Bayılırım ya. Bayılırım yol albümlerine.
Süper.
keyif albümü.
Dinleyeceğim.
yetmişler yani.
Ee, kadınların top beş yalanı.
Tap Bey.
Beşin, beşinci iyiyim ben.
Ha, ne diyor?
Dördüncü kıskanmadım ki. Üçüncü fark etmez. İkinci artık ona dönüp bakmam. Bir yok bir şey.
<laughs> Yok, doğru söylüyor. Aslında yok bir şey diyorsa vardır bir şey. Gerçekten öyle. Yok bir şey diyorsa vardır bir şey. Evet.
Vardır bir şey değil mi?
Evet.
O suratı asıp asıp sonra yok bir şey derler.
Kesinlikle. Şimdi
<laughs>
Evet evet doğru.
şöyle çalışıyor.
Niye asıyorsun o zaman o suratı?
Sabah bak e, mesela markete gidiyor karı koca, şampuan alacaklar. İki kafa aynı inançta, hedefine şampuan alacağız. Gidiyorlar markete, kadın alıyor şampuanı, bakıyor. Adam otoparkta.